Hadi aslanım, yerden atıyorsun. Başla. Oha. <laughs> Duru ne yaptın?
Beceriksizler kralı Duru. Fazla emin olma.
Aa, bir tane düştü.
Ama bu tutamaz. Oluyor
Beril'le annesi bir takım olsun. Benle de Duru bir takım olacağız. Aa, iyiydi. Beril at bakalım.
Havadan değil yerden at.
Aman Allah'ım, yerleri yıkacaklar. Gidiyor, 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 gidiyor. Yemin ederim yıktı.
Allah şans.
Bir tane kaldı.
Bence bu oyunu siz alacaksınız.
Hadi.
Hadi. Yerden, yerden ve hızlı. Evet at. Oo, iyi gitti vallahi, kenara kal.
Senden sonra bana.
Evet.
Oo, iki tane kaldı.
Sıra bende.
Bacım işin zorlaştı senin.
Atıyorum.
Ay hadi ne olur biraz.
Bıraktım. Ben ikisinden birden çekerim. Hadi aslanım. Güveniyorum sana. Hadi aslanım. Vay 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 Duru. Yerleri yıkacaktın. Evet. Gidiyor, gidiyor. <laughs> Gidiyor. Evet. Bence hepsini yıkacak Pelin. <laughs> Ama.
Abi tane daha.
Ver bir tane daha ver bana.
Aman.
Hadi ben var ya böyle işe. Hadi. Hadi.
Hadi hadi. Aman bayağı yıktı. Duru sıra sende, at.
Ben atamam. Ben atamam.
Hayır hayır. Herkes e, iki atıştır.
Benim
Sadece çok az bir farkla yenildik. Ne hissediyorsun yenildik? Beril'e yenildi.
çarpışan arabaya gideceğim.
Çarpışan arabaya mı gideceğiz?
Çarpışan arabaya gideceğim.
Tamam. Sana doğru. Lütfen. <laughs> Çevir çevir, dön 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 dön. Dön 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 dön, şunlara vur vur. Şu iki kıza vur. <laughs> Utku oralara vurma çok. Al sana. <laughs> Mithat atladım, ne yapıyorsun?
Kanka sana ben süreyim dedim ama dinleyen şimdi.
Gelme arkamdan. Utku bunlar ne yapıyor?
Kanka çarp. Çarpacağım lan.
Şimdi geliyoruz. Al sana. Nasıldı? <laughs> Bir de yandan vurayım.
Aferin.
Duru anca gidersin, hadi hadi hadi, anca seni ben itelerim böyle, hadi. Hadi hadi.
Selamun aleyküm. Lütfen bize çarpmayın.
Aha. Oo. Ama zin- zincirleme bir kaza vardı.
Ya ben
Hadi dur ben seni tutuyorum. Aferin.
Bir daha, bir daha.
Bir kere daha attı. Al. Duru yakalasana. Fare gibisin. Aferin.
Baksana.
Beril hadi. Dur ben seni tutuyorum. Hadi kızım. Utku da attı bir tane. Harikasınız. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Dur bari bunu kazan lütfen.
Anne arkamdan seni öne götüreyim.
Beni mi götüreceğim?
Yes.
Pelin arkasına atla. Sen onun arkasına atla. Ben de bunun arkasına atlayayım. Ama kırılır ha dur ben atlarsın. Kızlar ne yapıyorsunuz ya?
Oyun oynuyoruz. Sürüyoruz. Yürü. Benimkini bir kere daha geçir.
Elbiseyle. Elbiseyle sürüyorsunuz bir de. Allah'ım ya Rabbim.
Benimkini bir daha geçir.
Neyi geçireyim? Hayır bir kere yeter. Başka oyuncaklara bin.
Tamam.
Bebe derler şimdi bebe. Bebe Duru. Çakma Rapunzel bebe Duru derler. <laughs> Duru ne yapıyorsun?
<laughs> Motor sürüyor. Biri.
Hızlan aslanım hızlan. Hiç iyi bir sürücü değilsin Duru. Hiç iyi bir sürücü değilsin. Uhu.
Ya çarpışan araba mı?
Benim aslan oğlum ne yapıyor?
Araba sürüyor. Hem de mavi.
Mavi araba.
Hani çarpışan araba. Çarpışan araba.
Çarpışan araba mı?
Evet ne olur. Evet evet ne olur.
Tamam.
Gel gel.
Hadi. Bay bay yap hadi. Ateş. Bye bye.
Bana ver sen iç. Bana ver sen iç. Ver bana.
Bugün gülsene biraz.
Yo yerde oynasın Ceylan bırak.
Tamam.
Balonun nerede?
Ne orada ne güzel çekiyor.
Şu Mehmet burada.